Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeyi inceleyeceğiz. Haftalık açılışlara bakacağız. Hem küresel piyasalarda hem de kripto paralarda bu haftanın nasıl geçebileceğiyle ilgili piyasadan ipuçlarını, sinyalleri anlamaya çalışacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bu hafta teknik tarafta epey bir kaosla geçecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Bitcoin şu anda bayağı kötü bir bölgede, çok berbat bir bölgede duruyor fiyatlanma. Nerede duruyor? Biz 69.000 ile 74.000 arasında bir destek alanımız var. Burası direnç bölgesi şu anda düştüğü için. Bu direnç bölgesini bir şekilde Bitcoin'in geri kazanması gerekiyordu. Yukarı yönlü eğer piyasa dönmek istiyorsa, tabii önce Bitcoin'de sonra altcoin'lerde olmak koşuluyla bir dönüş gerçekleşecekse burada kritik rol oynayacak destek bölgesi burası. Yani 69-74 bandının tekrardan kazanılması, fiyatın buranın üzerine çıkması gerekiyor. Şu anda görünen tablo ne? Bitcoin bunu en azından şimdilik başaramıyor. Fiyat oraya çıkar çıkmaz hemen satışa maruz kalıyor. Bu da piyasada hala Bitcoin tarafında bir alıcı problemi olduğunu, bir talep problemi olduğunu bizlere gösteriyor. Hafta sonu yine piyasa aşağı yukarı aynı bantlarda hareket etti ama önemli olan bir nokta var. Bugün açılışlarla birlikte ben piyasalarda yukarı yönlü bir test hareketi bekliyorum. Nasıl bir test hareketinden bahsediyoruz? Tekrar bir 69-70 seviyesi gelebilir önümüzdeki saatlerde. Bunu düşünme sebeplerinden bir tanesi likidasyon ısı haritalarına baktığınız zaman, yani insanların pozisyonlarının kapatılacağı, tasfiye edileceği veya stoplarının patlayacağı bölge 69-70 arasında tekrardan odaklanmış durumda kısa vade içerisinde. Biraz da orta vadede 74 kritik rol oynuyor tabii ki, orası en mühim destek ve direnç alanı bizim için. Şu anda özellikle short pozisyonları yükü arttığı için bir temizlik hareketi gelebilir yukarı yönlü. Bu hareket muhtemelen agresif gelir. Kalır mıyız, tutunur muyuz üstünde birlikte gözlemleyeceğiz. Üstüne tutunursa artık dönüşümü konuşabiliriz. Artık yeni işlem yapılarını buradan kalkarsa hepiniz de zaten bunun farkındasınız. Yani piyasaların buradan, özellikle altcoin'lerin buradan kalktığı bir senaryo bambaşka ve çok güzel bir senaryo. Çünkü çok dip bölgelerde oturuyorlar. Biraz yukarı toparlanmaları bile çok ciddi kazançlar anlamına geliyor. Hem nakite bekleyenler, hem bir kısım bu fiyatlardan maliyetlenmiş olanlar, hem de kısa vade fırsat bekleyenler için 74.000 kırılımı çok büyük önem arz ediyor. Bu gelene kadar piyasayı dışarıdan izlemek, sakince takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum ben. Kısa vadede momentumumuz negatif arkadaşlar. Gelmesi gereken kırılımları konuşuyoruz ama bir de gerçekliğimiz var. Şu anda içinde bulunmuş olduğumuz bir durum var. Yukarı yönlü bir sinyal şu anda mevcut değil. Direnç bölgeleri gayet direnç gösteriyor. Alt bölümlerde 65.000 civarında bir lokalde küçük bir destek bölgesi var ama buradaki oluşturmuş olduğu dip bölgesi 59-60 bölgesine kadar fiyatlanma tekrar çekilebilir. Bitcoin buradan çıkana kadar önceki kadar bizi oyalayacak mı? Bunu birlikte gözlemleyeceğiz. Bence buralardan biraz daha hızlı çıkacak fiyatlanma. Yani önceki sefer ne olmuştu?
Biz 107 bin civarından sert bir şekilde 80 bine düştük. Sonra 80-94 arasında görüyorsunuz Kasım'dan Ocak ayına kadar 2-3 aylık bir süre zarfında burada fiyatlanma kaldı. Yukarıları test etti ama anlamlı bir kırılım gelmedi. Aşağıda da yeni bir dip oluşturmadı ta ki son kırılım gelene kadar. Ama şu anda içinde bulunmuş olduğumuz yapı niye farklı? Birincisi pek çok üründe soğuma söz konusu arkadaşlar. Bunu ne için söylüyorum? Örneğin bunlardan bir tanesi altın. Altında evet bir soğuma, bir sakinleşme hareketi var. Nasdaq'taki yapıya bakarsanız yine Nasdaq'taki rally'de sakinleşme döneminde, hatta daha aşağıya bakan bir dönemde. Bunlar kriptonun nihayet tekrar hacmini toparladı. Tekrardan içeriye paralar aldı. Yatırımda tekrardan bir alternatif olarak tercih edildiği dönemin ipuçları olabilir. Bu her zaman geçerli değil. Lütfen bunu kesin bir gerçeklik olarak algılamayın. Nasıl her zaman geçerli değil? Piyasada altın sakinken ya da Nasdaq sakinken illa Bitcoin'e para girecek diye bir kesinlik yok. Ama önceki dönemlerde biz ne gözlemledik? Altın tarafında çok ciddi ralliler Bitcoin'e zarar verdi. Ya da Nasdaq tarafının yukarıda ciddi bir şekilde tutulması bir şekilde kripto paralara zarar verdi. Bunun aksinin de faydalı olabileceğini düşünebiliriz bir sinyal olarak, çok kuvvetli olmamakla birlikte. Hacim konuşmuşken isterseniz hacimlere bakalım. Hacimler çok düştü arkadaşlar. Korku açgözlülük endeksi diplerde. Bunu sürekli sürekli tekrar etmiyorum. Zaten videolarda yeterince konuştuk. Şu anda piyasanın özellikle Bitcoin ve pek çok altcoin'in dip bölgelerde olduğu net bir gerçeklik. Korku seviyelerinin tüm zamanların en dip bölgene çekilmiş olması. Bunun dışında hacimlerin bayağı düşmüş olması, toparlanma emareleri de mesela bugün görece aktif bir gün olmasına rağmen 38 milyar dolarlık bir az hacim var Bitcoin'de. Aynı zamanda marjlar da çok arttı arkadaşlar. Yani Bitcoin'in hareketliliğiyle ilgili kısa vadede biraz da yatırımcıları aslında çekinmelerine sebep olan noktalardan birisi de bu. Tabii bunu risk seven arkadaşlar ciddi bir kar kapısı olarak da görebilirler. Neyden bahsediyorum? Her bir mum farkındaysanız %4'lük, %5'lik mumlar arkadaşlar. Bunlar Bitcoin için gerçekten yüksek sayılar. Yüzdelik olarak, marj olarak. Hal böyle olunca da siz buraya bir stop koymak istiyorsunuz. Stop %5, %10 aşağıda. 10 aşağıda stop koymak kısa vadede hiç de mantıklı bir hareket değil. Çünkü çok ciddi bir riski göze almak demek. Piyasada yeterince hacim oluşursa ve biraz daha 74.000 üzerinde gündem müsait olursa, 79 üstünde bir yapı oluşursa arkadaşlar oralarda %1 stoplarla, %2 stoplarla güzel pozisyonlar alınabilecek. Ama şu anda bu tarafta da bir şey çıkmıyor. Yani kısa vadede de Bitcoin'de bir fırsat dalgası henüz mevcut değil. Marjların da burada bence büyük bir etkisi var. Sık sık insanlar gelen agresif mumlardan, çok agresif olmasa dahi marj olarak yüksek oldukları için pozisyonları patlıyor. Bu sebeple diyorum ki 74.000 yukarı yönlü aşılana kadar ya da daha güvenilir bir yapı Bitcoin'de oluşana kadar hacim anlamında da biraz uzaktan seyredelim. Şu anda kısa vadede pozisyon almanın gerçekten hiçbir gerekliliği yok. Uzun vadedeki spottaki özellikle yatırımlarında dominans endeksinin daha aşağı eğilimli olması sebebiyle Altcoin'de güçlü altcoin'ler bunlar nedir? En üst listedeki hacimleri şişmiş, iyi hacim döndüren veya bir güvenilir yapı kazanmış, eski tepe bölgelerini test etmiş, Sol gibi, Ripple gibi, BNB'yi belki katabilirsiniz. O biraz daha merkezi bir ürün olduğu için katmadım. ADA olabilir, işte Link olabilir. Bu tarz üst listedeki ürünler, hatta DOGE ve TRX'ler de buna dahil ürünlerde dip bölgeler görülüyor bazılarında. Bu bölgeler evet uzun vadede uygun konumlar. Neden? Korku açgözlülük. En üst seviyede korkulardayız. Hala dominans endeksi de aşağı eğilimini sürdürüyor. Farkındaysanız önemli bir dip bölgesini test ediyoruz. Dominansla ilgili bugün konuşmak istediğim önemli noktalardan bir tanesi de buydu. 4 saatlikte arkadaşlar 21 Kasım 2025'teki fiyatlara geri geldik. Şimdi bu ne anlama geliyor? Burada potansiyel bir kırılım eski dibin testi anlamına gelecek. Yani fiyatlanma 57-30 bölgesine kadar dominansın çekilmesi anlamına gelecek. Bu esnada Bitcoin düşmezse, sabit dahi dursa ciddi bir toparlanma anlamına geliyor bu altcoin'lerde. İşte bu özellikle Ethereum için konuşabiliriz bunu. Sol için konuşabiliriz. Az önce saydığım pek çok top listedeki ürün. Niye diğerleri değil diyeceksiniz. Daha düşük market cap'e sahip, içinde daha az para olan ürünler zaten Bitcoin zor hacim toplarken hiç toplayamıyorlar arkadaşlar. Hacim toplayamayınca yatırımcı çekmekte, talebin bir şekilde oraya gelmesinde de zorlanıyorlar. Unutmayın, para her zaman önce en risksiz ürüne, sonra yavaş yavaş para miktarı arttıkça riskli ürünlere geçmeye başlar arkadaşlar. Kriptoya giren çok küçük bir miktarda şu anda girse diye konuşuyoruz. Giren miktar küçük olursa Bitcoin'e ve Ethereum'a bu tarz ürünlere girecek. Diğerlerine geçmesi için biraz daha belki faizlerin iyice düştüğü bir ortamda belki onu konuşabiliriz. Ara ara rally yapabilirler ama genel anlamda en üst sıralardaki güvenilir demirbaş diye belki tabir edebileceğimiz ürünler haricindeki ürünlerde uzun vadeli yatırımlarda çok çok dikkatli olmak gerekiyor. Lütfen unutmayın bu söylediğimi. Nasdaq tarafındaki yapıyı da konuştuk. Dominansı atlamadan hemen tekrar konuşalım dominansı. Burada yeni bir dip ne anlama gelecek arkadaşlar? Bakın en son 13 Eylül 2025'te bir dip oluşturduk. Yani epey bir süre geçti üzerinden ve dip bölgesinin bir daha biz testini de görmedik. Dolayısıyla gelecek bir dip bölgesi testi altcoin'leri kısa vadede evet rahatlatacaktır. Ondan da önemlisi bir uzun vade sinyal görevi de taşıyor arkadaşlar. Eğer bu bandı kırabilirsek. Yeni bir dip demek, yeni bir atak hareket demek. Evet çok aşağıdayız. Dolayısıyla gelen atak hareket belki bazılarınızı tatmin etmeyecektir. Ama hani marj olarak belki %150'ler, %200'ler, %300'ler altcoin'lerde yeni bir dominans dibi gelirse eğer gayet mümkün diye düşünüyorum ben. Bir de buradaki inişe, şu aradaki inişe arkadaşlar 74.000 üzerinde gelirse o zaman altcoin'lerden bayağı kısa vadede fırsat yakalarız. Ben bunu dört gözle bekliyorum. Tetikte bekliyorum. Sizlerle de pozisyonlarımı alır almaz paylaşacağım. Bir şekilde buradaki düşüş tablosunu fırsat tablosuna çevirmeye çalışacağız. Sizlerin fikir görüşlerini merak ediyorum.
Yorumlar kısmına fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Altcoin videoları sıklaşacak. Çok fazla sizlerden istek geldi. Önceki videoya çok güzel reaksiyon gösterdiniz. Beğenileriniz için ve güzel yorumlarınız için ekstra teşekkür ediyorum sizlere. Önümüzdeki günlerde daha fazla altcoin konuşacağız. Altcoin'lerde iyice kavrayalım durumu. Gerçekten çünkü buradan dönüş senaryosu eğer mümkün olursa orada çok güzel şeyler var. İyi konuşmak gerekiyor. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.